Evet arkadaşlar, bugün lale kalıbımızla laleler yapacağız. Biz öncelikli olarak beyazını göstereceğiz. Ben bunlardan kırmızı, beyaz, farklı renklerde de oluşturacağım. Sizlerle de daha sonra paylaşacağım. Kalıbımızı öncelikli olarak ip fitilimizi yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Erittiğimiz bu parafini, bu da erimiş hali, kalıbımıza döküyoruz.
So much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking Now I'm talking sweet all by myself.
Dik durması için de aparatla sabitliyoruz. Donduktan sonra tekrar sizinle görüşüyoruz. Evet, lale mumumuz böyle donarken.
Need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want
Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız laleli mum kalıbından çıkartıyoruz.
Can we stop the clock and rewind? Go back to that moment in time. When you say you want me for life, was it all a lie? I gave my all to
Evet, buketimizin ilk çiçeği hazır. Şimdi arkadaşlar bunların devamlarını da yapacağım. Beni takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.